Efendim canım.
Neslihan hocam, biz gidiyoruz.
Efendim canım. Nereye? İzin mi istiyorsun?
Yok hocam, biz mezun oluyoruz.
Bahçede oyun mu oynamak istiyorsunuz yoksa?
Bu sefer gerçekten gidiyoruz.
Gidiyorsunuz.
Evet hocam.
Böyle gitmenizi istemezdim. Mezun oluyorsunuz. Ben isterdim ki bu mezuniyet töreni tam size yakışır bir mezuniyet töreni olsun. Sizi şöyle sarılarak, kucaklayarak veda edelim. Ama ne yapalım? Siz bizim kalbimizde sıcacık duruyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Yolunuz açık olsun. Kalbimde yeriniz çok başka. Hoşça kalın.
Hoşçakalın hocam.
Gel.
Gamze öğretmenim merhaba.
Merhaba bir tanem, hoş geldin. Ben de seni arıyordum. Programını güncelleyelim istiyorum. Ne diyorsun? Hani biraz arttıralım gibi geliyor bana ama o şekilde bir şey düşündüm. Yalnız sen ne düşünüyorsun bilmiyorum tam olarak.
Gamze öğretmenim, biz gidiyoruz artık.
Gidiyorsunuz, evet. Desene geç buluştuk, erken ayrılıyoruz. Yani bazı duygular çok cümleler ifade edilmiyor ama ben sizi tanıdığım için çok mutluyum. Güzel bir sene geçirdik. Öyle düşünüyorum en azından. Ve geleceğimizde hep beraber olacağımızı biliyorum. Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet.
Pınar öğretmenim merhaba.
Merhaba.
Biz gidiyoruz.
Hepinizi tanıma fırsatı bulamadım. Sadece kulüp saatlerinde buluştuk ama çok güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah yolunuz açık olur, sanat dolu olur. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.
Merhaba Lütfi öğretmenim.
Merhabalar hepinize.
Biz mezun oluyoruz. Gidiyoruz artık.
Evet, sizinle bu koridorlarda vedalaşamadık. Böyle icap etti. Ama her zaman yüreğimiz sizinle. Yolunuz açık olsun, başarılarınız daim olsun. Her zaman yanınızda olduğumuzu hissedin. Görüşmek üzere.
Teşekkürler öğretmenim.
Evet, haydi zilimiz çaldı. Hadi kızım, hadi içeri, zilimiz çaldı artık.
Şengül öğretmenim, biz gidiyoruz.
Gerçekten mi? Daha çok erken değil mi?
8. sınıfız ve mezun oluyoruz.
Ya sizinle çok fazla vakit geçiremedik ama sadece hafta sonları beraberdik, etütlerde birlikteydik. Kendinize çok iyi bakın, sizleri çok özleyeceğiz. Bu koridorlar sizsiz çok boş. Sizi çok seviyorum. İyi bakın kendinize.
Student. And then
Okay.
Hello teachers.
Hello.
Hello.
We are going.
Are you going? You are great, clever and hardworking students. We will miss you.
I hope you will be very successful in your future.
You were really great students. I know your future will be great and your career will be awesome.
See you and
Okay, see you.
See you.
Goodbye.
have a good career in your life.
Goodbye. We will miss you.
Begüm hocam.
Efendim canım, bir sorun mu vardı?
Biz gidiyoruz hocam.
Sizinle çok güzel şeyler paylaştık, birbirimize çok güzel şeyler kattık. Eminim ki başarı daima sizinle olacaktır. Yolunuz açık olsun.